Alkollü sürücü yolun karşısına geçen genç kadın ve bebeğine çarptı. Araç genç kadını ve bebeğini altına alıp kuaför salonuna daldı efendim. Dehşet dolu o anlar kameralara yansıdı.
Hem alkollüydü, hem ehliyeti yoktu, hem de aşırı hızlıydı.
Old daughter head on. The video paused before impact.
Alkollü sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti, dehşet saçtı.
I got it. I got the baby.
Bir anne ve bebeğine çarptı.
Yes. Yes.
Dehşet dolu görüntünün adresi Amerika Birleşik Devletleri.
Somebody's got to pull the baby.
New York'ta bir anne kucağında sekiz aylık bebeğiyle caddeden karşıya geçerken dehşeti yaşadı. Alkollü sürücü genç kadın ve bebeğine çarptı. Araç anne ve bebeğini altına alıp kuaför salonuna daldı.
The mom and baby dragged into the shop.
Genç kadın çarpmanın şiddetiyle savrulmuştu ama minik bebek annesinin kucağından düşerek arabanın altında kaldı. Yolun karşısındaki bir restoranda oturan iki polis hemen genç kadın ve bebeğinin yardımına koştu. Polislerden biri arabayı kaldırırken diğeri de küçük bebeği kurtardı. Alkollü ve ehliyetsiz olan sürücü gözaltına alındı. Hastaneye kaldırılan anne ve bebeğin durumu iyi.
Mom and baby are expected to survive.
Ve efendim bu haberle birlikte Beyaz Ana Haber'in bu akşamlık sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla sağlıklı ve keyifli bir akşam diliyorum. Hoşçakalın.